Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. O eski attığım videoyu sildim çünkü arkadaşlar o, o, o oyun silindi. Ben de onun bir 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 bir, bir üstünü bir, bir üstünü indirdim. Yani o yüzden arkadaşlar he, kusura bakmayın. Bir şey arkadaşlar bir şey de arkadaşlar da buradan arkadaşım Mustafa'ya da se, se, selam yolluyorum. Evet. Evet arkadaşlar.
Üç günde üç şehir gezmek mi?
Açılmasını bekliyoruz derken ha, reklam girdi internette.
Buradan başla. Hemen Black and White ile yetmiş iki saat koruma.
Kapatmayı unutmuşuz. Bu nasıl bir reklam? Kapat. Evet arkadaşlar, buradan geçelim, bir daha girmez. Hadi açıl. A S S üst kat. Evet arkadaşlar. Allah Allah. Ay, arkadaşlar attım şu, şu short videosunu izleyin de. Ya ben bir tane atmıştım. O o altmış izlenmişti. Onu yanlışlıkla sildim. Evet arkadaşlar, ben oyun dışındayken o di, diğerinin bir, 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 bir farklı versiyonunu yaptım. Ü, ü, üç katlı yaptım. Bir de buraya, bir de burasını te, teras yaptım arkadaşlar. Bir de buraya ha, ha, havuz yaptım. Burada da ba balıklar var. Tövbe tövbe. Nasıl durdurarsa arkadaşlar öyle. Neyse oraya geçelim. Evet arkadaşlar. Huu, düştüm. Şimdi arkadaşlar o, o diğerkinden farklı birazcık. Şimdi buraya birazcık daha ileri yapalım ya. Çok çok, çok yakın olmuş. Bu kadar yeter. Bu şurası. Devam. Ha, reklam nasıl girebiliyor? İnternet kapalı. Neyse arkadaşlar. Bir daha reklam girerse video iptal. İptal. Ya. Tövbe tövbe. Tövbe.
Da burası. Arkadaşlar buraya şimdi o okul yapalım. Okul z, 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 zengin okulu yaptım arkadaşlar. O yüzden bununla de, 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 demiri alalım. Şimdi şurası kapısı. iki. Evet. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hayır. on dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar unutmuşum demin başlatmayı. Yine ses geliyor üst kattan bir de ama motor sesi. Bir de ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. Üst kattan konuşmayın artık. Havela havle ve la kuvvete. Neyse. Ya konuşmayın. Lan konuşmasanıza. Üst kat. Ya üst kat konuşmasanıza.
Evet arkadaşlar, konuşmayı unuttum. Evet arkadaşlar, şu e, şu sütunları e, şey olsun. Neydi? De, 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 demir olsun ki sa sağlam olsun arkadaşlar. De şurayı da yapalım. Hoppa. Evet. Yaptık. Şimdi bir bir kat daha elmas çekeceğiz. Şuraları şöyle yapalım ki dü, dü, düşmeyelim. Baba. Bir dakika arkadaşlar. Bu kadar yeter. Da fazla bile. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. dört yapalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört. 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 Evet, şimdi yapabiliriz. Ya sessiz! Olun lan. Üst kat. Sessiz üst kat. Hocam anlamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hani öyle ko- konuşmak istemiyorum. Şuraya da. Yes. Evet arkadaşlar, Mustafa'ya bir daha se se selam yolluyorum. O, o, o okuldaki arkadaşıma. Ya evet. Bu, bu sefer de şar şarkı, şarkı sesi geliyor. Ana burayı unutmuşuz. Evet arkadaşlar, bu kadar olsun videomuz. Diğer şehir yapmada bir arkadaşlar bu burayı da ka kazalım, ondan sonra bitirelim. Evet arkadaşlar, ya da bunun yarısına kadar ka ka kazarım, ondan sonra bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu kadar kasılımı yoruldum. Evet arkadaşlar, gö- görüşürüz. Görüşürüz.